Ben açıyorum.
Of.
Selam.
Aslıcığım neden bana karşı bu kadar soğuksun? Yani ne bu son günlerdeki mesafeli halin?
Soğukluk dediniz değil mi? Selam Vildan ben. Ne haber kız Aslı? Bu hep soğuktur. İlkokuldayken de böyleydi. Soğuk nevaledir bu kız. Aslı biz buna iceberg karı derdik. Ay kızlar bir şey söylemek istiyorum. Şimdi siz inanamazsınız. Aslı var şu görüntüsüne inanamıyorum yani. Oha falan oldum yani. Ya bu ilkokuldayken nasıl şişmandı, nasıl şişmandı? Bu var tek başına, tek başına sıraya sığmıyordu. Yemin ediyorum böyle bir şey yok yani. Düşünsenize ya ben sonuçta iri yapılı, iri kemikli bir kadınım. Ya ben onun yanında Gandhi gibi kalıyorum. Çok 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 oburdu Aslı canım benim. Var ya bu dur kız dur gülme ay krize gireceksin ayol. Ay bu var ya inanamazsın yemekten sonra sandviç yaptırıp yiyordu. Vallahi. Nasıl sandviç biliyor musun? Ya bir tane ekmeği böyle ortadan yarıyorsun. İçine böyle bir tane tereyağını bırakıyorsun. Bu onu yutuyor. Şimdi ay ya bunu anlatacağım Aslı lütfen itiraz etme. Bir keresinde hani bir çocukken herkese arkadaşlar yani şey veriyor öğretmen fasulye deneyi, fasulye ekersin gömersin fasulye fışkırır falan hesabı. Şimdi bu bugün evde aç kalıyor. Fasulye deneyi mor tabii aynen.
Neden?
Ay piyaz yapmış fasulyeden. Ay sıktım ama. Ay bir şey de anlatacağım. Yazdıklarımız ortak bizim. Şimdi bunun babası biraz kendisi tutucu bir insan. Bir gece biz bunu çağırdık gel işte dedik bara gideceğiz falan yazdık da babası bırakmıyor.
Ay ne enteresan Vildan. Demek sen aynı zamanda bizim yazlık komşumuzdun.
Ay <laughs> zayıfladı ya, bir hafıza da zayıflamış biraz.
Ha?
Şimdi bu bahçe demirleri var böyle bahçe demirleri. Bu ondan <laughs> yani geçeyim içinden bize kaçayım derken sıkışıyor.
Neden, şişmanlıktan mı?
Hayır anam burundan. Ay Sima ile alay olmaz. Estaizu billah küfre gider ama maşallah burun da padişah soyu padişah.
İlkokul arkadaşım Vildan. Canım bak müdahale etmeyeyim, rezil olmayalım, ortam bozulmasın diyorum ama müdahale edersem ne olur biliyorsun.
Ay Aslı'cığım haklısın biraz ileri gidiyorum ama izin ver hikayemi bitireyim. İnsanlar istiyor.
Hadi, hadi, hadi Vildan.
Şimdi bu bahçeye böyle çıkıyor kaçacak ya. Bunu belediye başkanı bile geldi o gece yani. O zaman 3,5 kilo sabunla bunu şey yaptılar böyle kaydırdılar köpürttüler. Ay Allah belanı versin.
Ay Aslı aşk olsun ya. İnsan Vildan'la daha önce tanıştırmaz mı? Ne matrak kızmış ya.
Bir şey soracağım ya. Aslı, Selin Hanım vardı hani senin arkadaşın, şöyle güzelce bir kız, o gelmeyecek mi?
Ha, o birazdan gelir. Aa çocuklar, aslında o gelmeden önce şu terbiyesiz fıkralarımızı anlatalım.
Evet hadi.
Ne de olsa onun yaşı küçük.
<laughs> Evet, küçük daha o körpe. Şıtır şıtır o. <laughs> Evet.
Kim başlıyor?
Ben anlatıyorum. Tamam. Şimdi yamyam kadın akşam evde yemek pişiriyor kocasına. Kocası işten geliyor, soruyor. Akşama evde yemek ne var? Kadın cevap veriyor. Patatesli muttaba.
Ne?
Ne? Kocası da aynen böyle diyor. Sonra kazanın içindeki sinirli adam cevap veriyor. Patatesli muttaba değil, Mustafa, Mustafa.
Yalnız ben anlamadım, bunun neresi terbiyesiz?
Ya yani terbiyesiz mi olması gerekiyordu? Ben komik diye anlattım. Hem içinde vejeteryan mesaj taşıyor. Patatesli muttaba.
Sen anlat hadi. <laughs> Şimdi ben size bir terbiyesiz fıkra anlatayım da aradaki farkı anlayın. Şimdi kadının yatak odasındaki gardırop zangır diyormuş.
Nasıl?
Zangır diyormuş. Marangoz çağırmış. Marangoz bakmış etmiş, gardırop sağlam. Hanımefendi gardırobunuz sağlam demiş. Kadın ısrar etmiş. Ne yapsın ne etsin, marangoz gardırobun içine girmiş. Başlıyorlar beklemeye. Hani sokaktan otobüs geçecek de gardırop zangırdayacak diye.
Nasıl?
Zangırdayacak. Neyse bu sırada koca geliyor. Yatak odasının kapısını açıyor. Gardırobun kapısını açıyor. Karşısında marangoz. Ulan sen ne arıyorsun burada diyor. Marangoz da abi otobüs bekliyorum desem inanır mısın?
Şimdi izin verirseniz bir tane de ben anlatmak istiyorum ya.
Anlat.
Olabilir mi? Hani şimdi bir tane avcı ormana gidiyor. Bir tane ayı var. Meşhur o ayıyı vuracak. Ayıyla karşılaşıyor. Ayı bunu yakalıyor. Tüfeği kırıyor. Avcıyı s**iyor. Ondan sonra ertesi gün avcı bir daha gidiyor. Bu sefer vuracağım onu diye. <laughs> Ayı bunu yine yakalıyor. <laughs> Yine s**iyor sonuçta yani. Ondan sonra ertesi gün avcı yine gidiyor. Yine böyle ayıya doğru da tüfeği, ayı diyor ki <laughs> falan diyor yani.
Vildancığım, artık sen de abarttın ama. Yani tamam ben de dünkü çocuk değilim ama bu kadar sapık bir şey hayatım boyunca duymadım şekerim.
Ay evet ya, bu kadar da olmaz artık.
Ya Vildan'la niye tanıştırmadın, niye tanıştırmadın? Arkadaşlar işte Vildan bu. Vildancığım mutfakta bir yardım etsene sen bana.
Neyim ben böyle?
Gel gel gel. Gel canım.
Hadi kına dövme yapalım. Vildancığım seç bakalım bir tane.
Şimdi ha o güzel değil mi?
Vildan dövme mi yaptırıyorsun sen?
O böyle ay niye yaptım? Ben sonuçta kızım ve çok hoşlanırım böyle şeyler ve ay o güle bittim ya, oha ya.
O güzel güzel.
İnanılmaz bir şey biliyor musun? Ya öyle bir gül yani düşünebiliyor musun onun tarlasına girdiğini böyle böyle.
Yaptır yaptır. Güzel yap Yaprak. Sağlam sağlam böyle. Çok güzel oluyor. Nefis.
Ay nefis oluyor ya.
Süper.
Yemin ediyorum ya, inanabiliyor musun buna?
Aslı sen yaptırmayacak mısın?
Aa, çok güzel olacak. Yok ben almayayım sağ ol.
Niye?
Bir kere yaptırınca bir ay çıkmıyor ya.
Ha, ha.
Ya.
Ha.
Ay inanmıyorum ya. Bütün burçların işaretleri var. Oha falan oldum yani. Ben ikizler istiyorum.
Selin Hanım ikizlersin sanırım değil mi? Yani ikizler Burcu'nun çok gizli bir duygusallığı vardı ve yani çok severim, çok iyi anlaşırım. Yani ölürüm falan ikizler için.
Yo ikizler falan diyeyim yani böyle Chanel'in armasına benzediği için yaptıracağım. Marka oluyor anladın mı?
Evet seviyorum. Gel öpeyim.
Fatoş'cum sen yaptırmıyor musun?
Tabii ayol. Kına gecesi değil mi? Ben kız değil miyim?
Ay kızsın kız başlıyor eğlence tabii.
Ay hayır yani bu yaşta dövme olayı oha falan oldum da o açıdan.
Ne kadar esprili canım, gel bakayım.
Vildancığım.
Şey diyeceğim ya kızlar, ne zaman biz böyle gerçeği söyleme oyunu falan oynayacağız?
Çünkü Vildan'a oyuna kalamayacaktı o açıdan sordu değil mi?
Aslında inanmıyorum bunu söyleyebildiğin ya, inanmıyorum yani. Niye kalmayayım? Benim de belki zenci bir insanla yaşadığım bir öpüşme tecrübesi var.
Aa, ama önce hediyeler.
Hediyeleri verelim.
Hediye de mi var?
Aa, yoksa sen almadın mı hediye Vildan? O zaman gerçeği söyleme oyununa da kalamazsın.
Aa, öyle bir kural mı var?
Şu andan itibaren var. Elifciğim, şekerim, hediyelerini vereyim. Çok tebrik ederim. Bir yastıkta kocayın.
Çok teşekkür ederim.
Aç bakalım beğenecek misin?
Aa.
Ay, ay çok romantik.
Değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Şeylere, gül yapraklarına böyle parfüm sıkıyorsun. Şöyle yatağın üzerine serpiyorsun. Biraz da yatağa parfüm.
Ay karı talimat veriyor, inanamıyorum yani. Gerdek gecesinde başlarında dur bari yönetirsin.
Vildan senin hediyen nerede?
Ay yo sıra bende. Elif'cim tebrikler.
Aa.
Teşekkür ederim.
Bakalım ne çıkacak.
Aa. Oh. Oh.
Çok güzel.
Çok güzel.
Seksi.
Ay çok da rahat.
Şöyle göstereyim.
İnanır mısın? Her gece bunlardan görüyorum Vildancığım. Süper yani.
Çok mersi.
Ya.
Evet, sıra bana geldi.
Süper.
Daha bakmıştık daha önce, evet.
Ay
Bak.
Ay çok güzel. Ay
Bu böyle. Bunu aşağı alıyorsun. Şu parça. Şöyle. Nasıl?
Ay çok güzel.
Güzel. Fatoş ben de istiyorum.
Aa ne güzel olmuş. <laughs> Elif'ciğim bu da benden sana.
Ay, çok teşekkürler.
Cam sakızım.
Ne zahmet ettin.
Estağfurullah, estağfurullah.
Gel buradan, geç şekerim.
Çok güzel. Mersi.
Beyaz pamuklu. İşte evliliğe gerçekçi bakan bir kadın. Bravo Vildan.
Estağfurullah.
Ay bu sanki kullanılmış gibi.
O işte anam second hand diyorlar ona. İkinci el moda şimdi derinliği var. <laughs> Beyoğlu'ndan, Avantgardner'dan aldım.
Evet. Şimdi gerçeği söyleme oyunu başlıyor.
Hele şükür.
Nasıl olacak bu oyun?
Ben hemen anlatayım sana canım. Bak şimdi bir topaçımız var. İşte şekil bir ağda olduğu gibi. Bunu döndüreceğiz. Bak şu ok kime gelirse o bir gerçeği itiraf edecek.
Aa.
Ya mesela ilk sevgilimi unutamadım gibi.
Ya.
Canım örneklendiriyorum meselasından yani.
Ha.
İlk sevgilisini unutanlar içkilerini dikecekler.
Tamam.
Bu kadar.
Arkadaşlar oyuna başlamadan önce size bir şey itiraf etmem gerekiyor.
Heh, en sonunda.
İçki bitti.
Ya Vildan, ya hadi bize gidip içki alsana ne olur be.
Ay ben alamam Aslı, lütfen rica ederim yani gece vakti kız başıma kapkaçı var, yan keskisi var, benim ne işim var, ben fobim var, benim. Ay, inanılmaz bayılıp kalıyorum ben ondan sonra.
Aman canım boş verin. Şesu'ya söyleyelim. Şesu yani o alıp getirsin ne olacak?
Evet.
O da bize katılır. Ne var yani?
Ay rica ederim ya Fatoş ya aramızda öyle erkek falan mı kız kıza konuşuyoruz ya.
Aa, burada konuştuklarımızın hepsini Şesu biliyor zaten.
Tabii. Ya işte su da gelsin daha çok eğleniriz.
Ya, evet. Tamam ben arıyorum vallahi.
Su.
Kızlar o zaman ben bir tane müzik koyayım böyle kız kıza dans falan edelim. Şey koyuyorum bak Leon'un müziği Shape of My Heart.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Çağırdığın için sağ ol.
Gel.
Meleklerim benim. Tek son bir hazırladım. Ateşli bir gece yaşarız diye.
Bu ne ya?
Ya işte çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, en sonunda budur. Ben biliyorum, biliyorum.
Avrupa yakasının moda yazarıyım. Ne haber?
Evet, teşekkür ederim. Vildan ben. Evde yaşıyorum ben de. <laughs> Ev yazarım yani sonuç itibariyle.
Sizinle daha önce karşılaşmamıştık değil mi?
Ay yok, impossible çünkü evde yaşıyorum ben.
Nerelere takılıyorsunuz?
Arkadaşın çok çapkın. Ben mi? Ben genelde evde takılıyorum yani mutfak, banyo falan çok sevdiğim mekanlar.
Şesu, oğlum konsantre ol. Gerçeği söyleme oyunu oynuyoruz burada. Ve çeviriyorum.
Selin.
Selin.
Ay ben hiç arabada öpüşmedim yani. <laughs>
Aa.
<laughs> Niye öpüşmedin?
Ya.
Ay kız manyak mısın ya? Şakır şakır fotoğraf çekiyor gazeteciler yani.
Arkadaşlar, herkes sizin bu dejenere sohbetinizi dinlemek zorunda mı? Bakın aramızda hanımefendiler var.
Tamam yani Selin Hanım devam etsin istersen, buyurun.
Ay yok canım, bitti zaten. Ay bu arada ben bu oyunu nasıl oynayacağım hiç bilmiyorum. Çünkü yapmadığım şey pek yok.
Geldi. Ben hiç evden kaçıp sevgilimle buluşmadım.
Benim de kafam karıştı sana şey yapınca. Ben de buluşmadım. Hiç buluşmadım. Zaten hangi sevgili? Ki buluşayım.
Niye Aslı ya? Ben hatırlıyorum. Yani senin geçen yıl ama...
Aa, Yaprak! Yaprak bak dur. Aa, sana geldi.
Ben hiç ofisten kimseye aşık olmadım.
Aha.
Ya işte gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkıyor Fatoş Hanım. Söyleyin bakalım kim? Kim? Kim?
Sana ne canım?
Ne demek sana ne? Oyunun kuralı bu, açıklayacaksın. Kim? Karşılıklı mı? Bir de aranızda tam olarak ne geçti?
Gerçeği söyleme oyununun böyle kuralları yok şekerim.
Nasıl böyle bir kuralı yok ya? Adı üstünde gerçeği söyleme oyunu.
Ya arkadaşlar kavga etmeyin. Bakın burada bir hanımefendi var ya. Polemiğe giriyorsunuz bir hanımefendinin önünde. Rica ederim. Bakın belki sıkıldı bizden. Ne bileyim bir şey oldu.
Yok yok, okey.
Kavga etmiyoruz ya. Ama yani kurallara da uyalım. Bilmiyorum.
Aa. Sen söyle bakalım. Ofisten kime aşık oldun?
Ne?
Şimdi içtin ya.
Hayır içmedim.
Aa, bal gibi içtin şekerim.
Aslı bu ne ya?
İçmedim.
Aslı, Aslı, Aslı. Böyle bana çilekli kız içkileri verme. Adam gibi bir şey yok mu içelim öyle baş başa?
Rakı var, rakı getireyim. Diye konuşan bir hayvan tanıyorum. Ya o sesi nasıl yapsam ben de bir anda böyle. Rakı var, arzu ederseniz rakı yani. Var, arzu ederseniz.
Arzu etmem mi ya? Ben valla ben neler arzu ediyorum da işte.
Gel gel. Rakı var gel.
Abartmayalım istersen.
Ya çok güzel elektrik alıyorum ben bundan ya.
Vildan anlayalım.
Yani O niyetli ya, ondan oluyor elektriği.
Hadi hadi.
Ben de trafoydum ya, vereceğim hemen.
Ay Şesu çok sağ ol ya. Çok zor durumda kaldım içeride.
Bırak Allah aşkına Aslı. Sen ne biçim bir arkadaşsın?
Aa, niye?
Ya Vildan gibi bir kız geliyor evle. Böyle bir arkadaşım var ve beni tanıştırmıyorsun Aslı ya.
Şesu oğlum saçmalama.
Ya ne kıvırma şimdi karşımda be. Allah Allah. Ne yani ben onunla tanıştırılmayacak kadar kuru muyum? Böyle mi düşünüyorsun? Allah aşkına Aslı böyle mi düşünüyorsun?
Şesu oğlum ne diyorsun ya? İnanamıyorum sana.
İyi ki geldik de tanıştık vallahi. Tam evlenilecek kız. Alacaksın o kızı, basacaksın nikah. Bak diğer kızlara lıkır lıkır içiyorlar. Kırmadıkları ceviz de kalmamış. Vildan öyle mi? Efendi efendi oturuyor öyle ağır ağır.
Şesu oğlum kör müsün? Görmüyor musun?
Körüm ya. Görmüyorum. Belki de aşık oldum. Ulan bunun adı aşk mı yoksa be? Evet evet bu aşk olmalı ya.
Şesu bir kere daha bakmanı tavsiye ederim kıza.
Ya Aslı sen ne diyorsun ya? O bir zayıflasa, bir incelse... Kim olur biliyor musun?
Kim?
Deniz Akkaya. Hey Allah'ım ya. Böyle ömür Allah'ım ya çok... Ya bir defa enerjisi güzel kızın ya. Çok pozitif ya.
Şesu, Amerikan filmlerinde dedikleri gibi al bunu. Buna ihtiyacın olacak. Al canım.
Korkarım olacak. Neyse sen bardakları al.
Oh. Selin'cim, canım bir şey soracağım.
Efendim?
Sen ne gibi erkeklerden hoşlanıyorsun ya, nasıl?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi
Ya Vildan ya. Ama bu oyun böyle oynanmıyor ki.
Ay sen de karışıyorsun be. <laughs> Vejetaryen karı.